Tahta kılıçla savaşan gönül erenleri diyorlar.
Hı hı.
Yani o tahta kılıç burada bir e, simgedir.
Sembol değil mi? Hı hı.
E, Balkanlara gittiğinizde e, hemen hemen her yerde yüzlerce dervişin mezarını görürsünüz. Hı hı. Ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bunlar Hristiyanlar tarafından da benimsenmiştir. Aslında bunlar e, Osmanlı askerleri oraya gitmeden önce gidiyorlar.
Hı.
O bölgeye. Tekkelerini, zaviyelerini kurarlar. Bunların temel amacı mürit aramaktır aslında. Ama arka planda başka işlevleri de vardır. Bölgeyi önce fethe hazırlarlar.
Hı. Evet, değil mi?
Fetih sonrası da organizasyonu yaparlar. Bölgede casusluktan tutun, o gelen sürekli bir göçten bahsediyoruz bakın. Sürekli akan bir göçten. Bu göçlerin sistematik bir şekilde devlet adına e, düzenlenmesine de yardım ediyorlar. Dolayısıyla dervişlere sadece dini anlamda bakmamak gerekiyor.
Çok